Merhaba arkadaşlar. Safa pasta yiyor. Ne yapıyorsun oğlum? Pasta mı yiyorsun?
O nedir elindeki?
Hayır.
Şeker hamuru mu?
Ne?
Aslında şeker hamuru pek yenmez ama zararlıdır.
Yazıyorum.
Ya yemiyorsun, yemiyorsun.
Çok mu seviyorsun sen? Çok mu seviyorsun sen onu? He? Çok mu seviyorsun?
Evet.
Oo, pastanı da almışsın.
Aa, ben bunu köpük zannettim. Bak o da şeymiş, yeni sert bir şeymiş Safa.
Ses.
Isırmak ister misin onu?
Ya yemişim.
Aa, köpük, ısır bakalım onu.
Sevmiyorum pek.
Isır, nasılmış tadı.
İstemiyormuş.
Sevmiyorum.
Şeker hamuru daha mı güzel oğlum? He?
Hadi ya.
Aa, Safa. Pastanın içinden neler çıkıyor? Oo.
Hani bir bakalım neler çıkıyormuş.
Bir mağara mağara. Spider-Man'in mağarası bu. Aa, Spider-Man orada girmiş oraya. Aç bakalım.
Anne minik olur.
Şimdi Safa kırmızı pasta hamurunu yaladı. Bir anda Spider-Man'e dönüştü. Aa, içinde Spider-Man çıktı senin ya. <laughs> Hadi pastanı da ye ama onu bırak. Arada pastanı da. Hop. Evet. Güzel mi pasta? Ha?
Tavsiye ediyor musun?
Like atsınlar mı like? <laughs> Yorumlara ne yazsınlar Safa?
Spider.
Ha?
Spider-Man.
Spider-Man.
Spider-Man. Ha. Beğeniyorsanız like atın bana de.
Yeah, that.
Sen kimin kalbini yiyorsun şimdi? Aa, kimin kalbini yiyor Safa? Spider-Man'in kalbini yiyor.
Çok güzelmiş oğlum.
Aman Allah'ım, Spider-Man'in kalbi.
I like it.
<laughs> Spider-Man'in kalbini sökmüş yerinden yiyor Safa. Aman tanrım. Aa, aa. Çok bakayım, ben şimdi mağaraya giriyorum. Aa, mağaranın içinden böyle siyah siyah küçük şeyler çıktı. Aa, bunlar nedir?
Bilmiyorum.
Çikolata galiba. Ye bakalım. Çikolata mağarasına girmişim ben. Aa, çikolata mağarasına girmişim ve orada neler çıkıyor içinden? Bakayım bakayım. Oo, çok değişik çikolata mağarasından çikolatalar çıkıyor.
Hadi el salla şimdi oğlum.
Hadi hoşça kal yap. Like atın de, like atın de. <laughs>
Bir sonraki videoda görüşürüz de. Bay bay. El salla oğlum.